Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşimi zorlu öğretmenlik testine sokacağım, değil mi Ayaz? Evet. Hmm, şu an o öğretmen oldu. Ve şu anda ben okula geç kalmış bir öğrenci olacağım. O zaman hemencecik geçelim. Ee, e, geç kaldım okula. Olamaz, olamaz, olamaz. Ee,
Şimdi de diyeceğim, ona çok kızacağım. Ben de diyeceğim.
olamaz, olamaz, olamaz. Geç kaldım, öğretmen beni dövecek.
Nem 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 nem.
<laughs> Oh, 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 oh.
Nım nım nım.
Okula geç kaldım.
Okullar kapandı. Okullar kapandı.
Ne? Nasıl kapanır? Bir dakika, saat on. Okullar hala kapanmadı. Okullar açık.
Nem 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 nem.
Öğretmenim, öğretmenim ders işlemi işleyeceğiz öğretmenim.
Nem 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 nem.
Öğretmenim uyanın, ders işleyeceğiz hadi.
Tamam.
Öğretmenim hadi hadi. Öğretmenim hadi. Öğretmenim geç kaldığım için özür dilerim.
Bir artı on kaç eder?
He? Ne?
Bir artı on kaç eder?
Nasıl ya? Nasıl? bir artı on kaç eder? Nasıl ya o? bir artı on kaç eder öğretmenim, çok zor. Bakın. Çok zor ya arkadaşlar. bir artı on kaç eder yorumlara yazın. Çok zor değil mi? Ee, cevap veriyorum. Ee, yüz on.
Hayır, on dört.
on dört mü arkadaşlar? Doğru cevap bence yüz on ya. Yorumlara yazın.
Hayır, yüz on değil, on dört. Sen on dört, sen kafanı.
Tamam tamam on dört, tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Şimdi seni dövme zamanı geldi.
Tamam tamam geldim buraya. Ah ah öğretmenim yapmayın. Ah ah ah. Evet arkadaşlar, şimdi ben müdürüm Ayaz'ı çağırıyorum. Ayaz öğretmeni.
Dur ben
Ayaz öğretmenim gelir misiniz?
şimdi
Ayaz hocam gelin çabuk buraya, çabuk.
ben şimdi
Gel çabuk gel. Çabuk gel çabuk. Nereye? Gel çabuk gel. Gel çabuk buraya. Ya nereye giriyorsun? Gel çabuk buraya. Aa, ama bak müdürün kapısında çal çalınmadan girilmez.
Hı.
Gel gel. Heh. Şimdi sen çocukları çok dövüyormuşsun, doğru mu?
Evet.
Neden çok dövüyorsun? Neden dövüyorsun en çok?
Onlar yaramazlık yaptıkları için.
Ama onun için dövemezsin değil mi?
Hadi ben gittim.
Ama ama bak böyle gidemezsin müdürün kapısından. Böyle gidemezsin. Kovuldun işten.
Kovulmadım.
Kovuldun, kovdum ben seni.
Tamam. Ben biraz uyuyacağım, uykum geldi.
Bak bir de uyuyacağım diyor.
Test yapmadım.
Bir de uyuyacağım diyor. Polis de yok ki.
Aynen aynen aynen.
Polis! Alo alo polis mi? He he ee, bir tane öğretmen var da ee, o çok dövüyor çocukları. Çabuk gel. Polis çabuk okula gel. Çabuk. Çabuk. Çabuk polis. Çabuk. Şimdi polisiz ve çocukları dövdüğü için hapishaneye atacağız. Tık tık tık. Tık tık tık. Aa, bu hala
Rahatsız etmeyin yazıyor.
Kalk! Kalk çabuk! Eller havaya, donlar aşağı. Çabuk! Bak vuracağım seni he. Aa. Gel çabuk şuraya. Gel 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 gel. Gel, gel bakayım.
Sana para vereyim mi?
Uyu uyu.
Bak ellerimde para var. Para vereyim mi?
Sen uyumaya devam eder misin?
Hapishanede yatak var değil mi?
He he var var. Heh, yatağa git yat. Oh ya.
Para vereyim sana. Al. Al para vereyim.
Hayır istemem.
Harçlık olsun sana da be.
Polisle öyle konuşulmaz.
Sen harçlık olsun harçlık.
Böyle konuşulmaz.
He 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 para havalandırma.
Belki havalandırmadan
Aa, düştüm.
bana beceriksizmiş.
Korkuyorum.
Neyse hapishanede doğmanın zamanı geldi. Ya hapishanede doğacağım ben. Korkuyorum ben.
Aha, sen burada ne yapıyorsun?
E, uyuyacağım uyuyacağım. Bir şey yap.
Al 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 sana, al al al. Ha, kaçılmaz ki hapishaneden de ya. Bu ne biçim öğretmen ya?
E, ben suçlu kıyafeti giy.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Aa,
Bunun şimdi kafasını patlatacağım.
kendimi yukarıya kaldırdım.